Evet arkadaşlar, günaydın.
Abone ol. Videoma abone ol.
Tamam.
Videoma diyorum, kanalıma abone ol.
Tamam olurum.
Ol hadi.
Tamam olacağım.
Kahve dökülmesin.
Tamam.
Günaydın. Yeni YouTube videosuna hoş geldiniz.
Hola.
Sen gözükecek misin öyle full?
Kalkayım mı?
Ne istersen onu yapabilirsin. Yüzünü kapatayım mı videoda?
Olur, bulurlaştır.
Tamam, blurlaştı.
Tamam.
Gizemli konuk diye.
Şöyle olayım, hatta senin daha yanına geleyim, olur mu?
Gel.
Sen yüzümü bulurlaştırsın.
<laughs>
Tamam mı?
Tamam.
Tamam. O zaman şunu da kaldıralım.
Gel bacım, dedikodu yapalım.
Kahveni al şöyle eline.
Bugün yanımda Merve var. İkimiz de özel günümüzdeyiz. <laughs>
<laughs> Ay, ay hiç güleceğim yoktu.
Ee, özel gün çayımızı aldık, yorganlarımızı çekiştirdik, çekindik. Geldik kameranın karşısına oturduk. Bir hafta geçti, bir haftadır video atmıyordum. Bir vlog videosu çekiyorum. Ankara'dan buraya geldiğim süreçleri çektim. Onları montajlayacağım otobüste giderken, Ankara'ya dönerken. Bir tane de böyle sohbet, mukbang tarzı bir video çekmeyi unuttuğumu fark ettim. Onu yine her zamanki olduğu gibi bacımın evinde çekiyorum. Bunlarda kalıyorum işte. Çok misafirperver insanlar. Maşallah, Allah nazardan saklasın.
Amin.
Ee, arkadaşımın yüzü blurlu olacak. Kendisi gözükmek istemedi. Ben de dedim konuşacak ne bulalım ne bulalım diye. Exlerden bahsetme kararı aldım.
<laughs>
Sesini de değiştireyim mi videoda?
Biraz inceltebilirsin.
<laughs> Kimse görmedi.
Kimse görmeden.
Bir de onu alıp böyle şapadanak yüklüyormuşum YouTube'a.
Efendim?
Şapadanak yüklüyormuşum.
Ee, hayır hayır aman.
Arkadaşlar ikimizin de e, aşk konusunda kalbi acıyor. İkimizin de çok büyük travmaları var. Çok büyük atlatamadığı şeyler var. E, ben biraz biraz atlatmış gibiyim.
Ben de atlattım ya. Son günlerde ben bak son bir haftadır atlattım.
Nasıl son günlerde atlattın? Daha engellemedi bu eksini.
Ha, hayır öyle şey. Ya. Şimdi o kesin önüne düşer.
Kız herkes önüne düşse de seni tanımayacaklar zaten. Her yerin kapalı olacak. Daha nereden sen olduğunu bilecekler.
Şey, e, engellemedim ama onun bir zamanı var.
Ne zamanı var? Ben hepsini engelledim.
Bek.
Çıkarttım mesela.
Hayır, engelleyeceğim zaten. Ama onlara böyle tam böyle mutlu olduğumu göstereceğim pat diye her yerden sil.
Mutlu olduğunu niye gösteriyorsun?
Acı vermek istiyorum onlara.
Niye?
Öyle.
İşte böyle de bir dangalak.
<laughs>
Ya ben diyorum ki engelli gitsin. Bu da diyor ki yok mutlu olduğumu göstereceğim. Ne yapacağım? Düğün fotoğrafını mı paylaş?
Evet.
Hadi sen düğün fotoğrafını paylaştın. Ondan sonra geldi.
Kim geldi? O mu?
Onlardan birisi düğününü bastı. Ne yapacaksın?
Gelemezler. Gelemezler. Onlar korkaklar.
Bacım ex'ten next olur mu anlat.
Ol Ex'ten next. Şöyle hmm, tamamen bitmediyse, yani şöyle tamamen bitmediyse derken şöyle diyorum. E, araya böyle kavga, küfür falan girmeden ve aniden çok saçma sebepten bittiyse ex'ten next olur. Ama onun dışında araya aileler girdi, yok küfür girdi, yok e, onun hani alanına girdi falan olmaz yani bence.
Mesela benimkilerden next olur mu?
Olmaz.
<laughs>
Olmaz çünkü şöyle seninkiler düşman yani.
Onlar bayağı bir düşman oldular bana.
Düşman. O yüzden olmazlar.
Mesela evden dışarı çıkamıyorum. Çok zor durumdayım burada.
Evet. Arkadaşımı tehdit alıyor arkadaşım.
Fake'ten saldırıyorlar.
Ee, dışarı çıkamıyor asla.
Fake'ten saldırıyorlar bir de.
Evet. Yazıyorlar bir de. Ne kadar lüzumsuz insanlar.
Ee, aman siktir et ya. Sen anlat bacım, böyle bir atraksiyonlu, böyle maceralı, bir kavgalı, böyle gürültülü bir ilişkin oldu mu daha önce?
Ben bir şey söyleyeyim mi? Yok. Yok ben aslında hiç öyle bir e, tarzda insan olmadım. Hiç.
Niye?
Hiç öyle kavga. Şu oldu bak. E, tamam e, karşı taraf bana küfür değil de benim hep karşı tarafa bir küfürleşmem çok oldu. Ama şöyle e, o tarafın söylemesine izin vermedim.
Niye?
Çünkü e, böyle ilişki türleri bana şey geliyor ya.
Ne geliyor?
Böyle sürekli küfürleşme küfürleşme biraz yok bana göre değil bunlar. O yüzden ben de böyle yok atraksiyon falan fazla gelişmedi yani. Benimkiler hep sakin sakin. Bitenler bile sakin bitti.
En kötü ayrılığın nasıl oldu?
Ha, en kötü nasıl oldu biliyor musun? Bundan beş yıl önce şey vardı işte bir konuştuğum vardı. O şu an evli çocuğu var.
<laughs>
Evli.
Ee?
Evli çocuğu var şu an. Ee, biz buluştuk. Biz çok güzel de görüşürdük yani. Bir buçuk iki yıl, iki yıl hatta görüştük. Sonra bir gün buluşalım dedi. İşte ben Isparta'dan gittim memlekete. Görüştük biz. O gün çok da güzel geçti. Neyse eve bıraktı beni. Gece saat bir veya iki idi. Ee, mesaj attı bana. Dedi ki bundan sonra görüşmeyelim olur mu dedi.
Ne diyor?
Ben de ne diyorsun sen falan dedim.
Ne diyorsun sen aptal salak?
Sonra evet. Sonra dedi ki annemler dedi bana kız bakmaya gitmiş de haftaya nişanım var dedi.
<laughs>
Benle buluşmaya geldiği gün annem, annesi kız bakmaya gidiyor. Benle buluşmaya geldiği gün.
Sen bunu nasıl karşıladın mı?
Ben dedim ki Allah senin belanı versin. Ben her yerden engelledim. Sonra ne oldu biliyor musun? Bu nişanlandı. Nişanlandıktan sonra bana mesaj atıyor.
Ne diye?
Yok işte e, bunları ben istemedim. Her şey annem yüzünden oldu da. Yok ben seni seviyorum da. Yok bilmem ne falan filan. Sonra ben farklı hesaplardan yazıyor bu arada.
Bunlar dinleyin dinleyin, bunlar hep hayat dersi.
Evet. Farklı hesaplardan yazıyor bunları. Sonra ben de hiçbirine cevap vermedim. Ya madem e, seviyordun, ediyordun da adam gibi adam gibi çıksaydı.
Şerefsiz. Adam şuraya fotoğrafını koyalım, gönder bana.
Evet, evet şerefsizin teki.
Sonra bizi savcılığa şikayet etmesin.
Şerefsizin teki.
<laughs>
Yani e, şey diyebilirdin. Adam gibi çıkıp ben lan ben bu kızı seviyorum lan diyebilirdin yani. Niye?
Canım işte denk gelmiyor. Öyleleri denk gelmiyor.
Böyle de şerefsiz arkadaşlar var.
Kaç kişi girdi kız hayatına?
Ciddi ilişki mi?
Ciddi ilişki, flört, carçurt falan filan.
Ya flört, e, ya ciddi ilişki. E, şimdi dur. Bir, iki, üç. İsim saymıyorum burada arkadaşlar. Etik, etik olmaz.
İsiz... <laughs>
<laughs> Etik olmayacağı için isim sayamıyorum burada. Çünkü bizimkiler belalı tipler biraz.
Evet.
Evet, belalı tipler.
Her an evi kurşunlayabilirler.
Evet, evet.
<laughs> Ki bu videoyu nereden görecekler?
Evet. Olabilir kitle.
E tabi yani. Bir anda karşılarına da düşebilir.
Olabilir yani. Aynen öyle. Şey link
Allah seni kahretsin. <laughs>
Kes, kestik. O, o.
Orayı montajla kesiyoruz canım benim.
Evet. <laughs> Biliyorum, biliyorum.
<laughs> Asla isim kullanma, isim kullanmak çok kötü ha.
Biliyorum, or, or, orayı koyarsın. Değil mi?
Kullanma isim sakın tüh.
Onun gibi, onun gibi böyle link, link falan düşüyormuş.
<laughs> WhatsApp'ta birbirine gönderiyor.
Değil mi?
Gene video çekiyor diye.
Bak burada bir hikaye anladım ya, bu, bu sanki senin hikayen.
Bu salak gene video çekiyor diye gönderiyorlarmış birbirlerine.
Allah. Aynen aynen. Şey yanına bir tane daha şey almış.
Abi, o kadar önemli insanlar değilsiniz.
<laughs> Evet.
Yani yedi yirmi dört sizin hakkınızda video çekecek değilim.
Sizi sizi hiçbir yerimize takmıyoruz.
Asla.
Asla.
E, anca böyle izlersiniz işte ekran başından.
Evet, biz bu biz burada keyfimizi çatıyoruz.
Canlısını göremezsiniz.
Siz de orada düşünün.
Tabii. Kameramızı açtık, kahvemizi aldık.
Düşünün. Evet. Siz de orada düşünün edin. Pis insanlar.
Yani kim sizin hakkınızda daha ne video çekeyim?
Vallahi.
Allah Allah. Değil mi? Manyaklar.
Yani bir de kendilerini önemli insan gibi zannediyorlar ya.
He.
Vallahi. Öyle işte.
Neyse.
Öyle. Ee, sonra ha, kaç ciddi ilişkin oldu dedim.
Evet, oradaydık.
Bir dakika. Ya, e, şu an şu ankini saymazsak şu an daha iyi flört aşamasında üç tane ciddi ilişkim oldu. İlkiyle iki yıl sonra bu
Evet. Merve ağzına sıçtı.
olay kes, olay kes.
<laughs> Ben didik didik onu arayamam editte.
Bir de bir de
Çok zor bir şey montaj yapmak. Daha yüzünü kapatacağız, sesini değiştireceğiz.
bir de bir de adam avukatı. Direkt dava. Direkt dava. Benim birinci şeylerini, sayfalarını boy boy.
Ana bana bir kızıyormuş.
Arkadaşlar bizim takıldığımız insanlar yani yüksek insanlar biraz da yani şimdi şey yapmayalım da böyle vasıfsız kişiler değil.
Evet. Övünmek gibi olmasın da.
Övmek gibi olmasın. Yani şeyin de eksinin eksinin de kalitesini seçiyoruz. <laughs>
Bu arada Merve benim üniversiteden arkadaşım. Ben iki bin on dokuz girişliyim.
Evet. Ben iki bin yirmi bir girişliyim.
Ben yedi yıldır okuyorum, hala okuyorum zaten, sınavlara geldim.
Ben de dört buçuk yıldır okuyorum inşallah. Ee, <laughs> iki hafta sonra okulum bitecek. Allah nasip ederse kardeşimle.
Benim de Haziran'da ben de diplomamı alırken mezuniyette bir video çekeceğim.
Ee,
Mezun olacağım artık, yeter.
arkadaşlar yedi yıl sonunda mezun oluyorum. Bir lo- lokma dağıtır mısın?
Hayır. Video çekeceğim işte.
Ama hayır. Adak, adak, adak ki.
Onu babaannem adamış, onu babaannem yapacak.
He, ne de, ne dedi? Ne adadı bana?
İşte ben mezun olunca keçi kesecekler.
Ha, iyi bari.
Tabii.
Ben ne yapıyordum biliyor musun? Bak yıl, e, bizim bir hocamız var okulda. <laughs> Sen biliyorsun ismini.
Ay.
<laughs> Şimdi onun bir de düşmesin yani video. Hiç, hiç, bak bak hiç mezun olamayız bu sefer.
Zoruna bir açıp izlemez. Adamın o kadar işi gücü var. Benim videomu mu izleyecek? Ay yok o.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, şey diyordum böyle on sınavlarına girerken Allah'ım on sınavdan geçersem bir açım karnımı doyuracağım. Allah'ım buna bir ay, adak diyordum adamı sınav ve geçtiğimde adamı gerçekleştiriyordum.
Öyle de bir hoca yani. Mesela benim diğer dönem ondan iki dersim var.
Evet yani çünkü geçemiyorsun.
Çok korkuyorum.
Evet, evet.
Yapabileceğim mi yapamayacağım mı diye.
Öyle işte arkadaşlar.
Peki şu anki flörtünden nasıl, memnun musun? Yani istediğin gibi şey buldun mu?
Bir şey söyleyeyim mi? Ee, insan gerçekten ehline, ehline, ehline denk gelmesi lazım.
İnan bir anda oluyor kuzum.
Bir geriye dönüp baktığımda yok yani. Yani insan diğerlerinin yanında kendini daha hani değer o zaman hissetmiyorsun. Ama şu an mesela daha iyisini gördüğün için orada çok değersizleştiğini görüyor musun yani?
E tabi.
O yüzden
O sonradan fark ediliyor.
evet.
Bizim dedikodumuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Konuk olduğun için, bir anda videomda belirdiğin için teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim, ne demek, her zaman.
İyi ki varsın. Abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Benim kanalıma abone ol.